أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير إسراف ولا مخيلة. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, hayata dair ihtiyaçlarımız genel olarak üç kısımda ele alınmaktadır. Bunlardan ilki can, nesil, akıl, mal ve dinin korunması yolunda duyulan zaruri ihtiyaçlardır. İkincisi, karşılanmadığında sıkıntıya düştüğümüz genel gereksinimlerdir. Üçüncüsü ise etik ve estetik açıdan hayatı kolaylaştıran ve güzelleştiren ihtiyaçlardır. Alimlerimiz bu üç ihtiyaç grubunun dışında kalan, Allah'ın rızasına uygun olmayan, ona isyan sayılan yollara, nefsani istekleri tatmine yönelik sağduyunun ve kamu vicdanının uygun bulmadığı harcamaların israf olduğunu belirtmektedir. Değerli Müslümanlar, Hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bize şöyle buyurur. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Müminler harcama yaptıkları zaman ne cimrilik yaparlar ne de savurganlık yaparlar. Bu ikisinin arasında bir yolu izlerler. Rabbimiz bu ayette bizlere iktisadi ve ölçülü olmamızı, gereken yerlere gerektiği kadar harcamada bulunmamızı bizden istemektedir. Okuduğum hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. İsrafa kaçmadan, kibre kapılmadan yiyiniz, içiniz, giyininiz ve sadaka veriniz. Kıymetli Müslümanlar, İnnehu la yuhibbul musrifin. Allah israf edenleri sevmez. İsraf hem nimeti gerektiği yerde ve gerektiği ölçüde kullanmamak hem de Razzak olan Allah'ın nimetlerine karşı bir saygısızlık yapmaktır. O halde ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün size verilen nimetlerden hepiniz hesaba çekileceksiniz ayeti fermanına göre bize emanet edilen, bahşedilen hayat, sağlık, zaman, mal, mülk gibi nimetleri asla israf etmemeliyiz. İsraf denilince aklımıza sadece gıda ve enerji israfı asla gelmemelidir. Günümüzde en çok ihmal ettiğimiz konuların başında zamanı israf ediyoruz. Zamanı telefon başında, internet başında, televizyon başında geçiriyoruz. En çok israf edilen şu an, şu zamanda zamandır. Zamanın israf edilmesidir. Sanal platformlarda sınırsızca geçirilen vakitler ömrümüzü heba etmekte, bizleri sınırsız haz ve eğlencenin tutsağı haline getirmektedir. Allah'ın bize göz aydınlığı olarak ihsan ettiği çocuklarımızın buralarda geçirdikleri süreleri, telefon başında, internet başında geçirdikleri bu süreleri, içerikleri kontrol altına almak, zamanı kaliteli değerlendirme adına her mümin babanın, her mümin annenin görevidir. Evladının telefonuna, internetine özellikle dikkat etmesini sağlamak. Zamanını evladın telefon başında, internet başında geçirmesine bir anne, bir baba asla müsaade etmemelidir. Kıymetli kardeşlerim, Allah insanın başıboş bırakılmadığını vurgular. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsanı başıboş bıraktığımızı mı zannediyor o insan?
İşte bu ayet-i kerimeye istinaden ona olan sorumluluklarını hatırlatan Allah, müminlerin her anlamda israftan uzak durmasını ister. Özellikle zamanın kıymetini bilmemizi Peygamber Efendimiz bize şu hadis-i şerifte şöyle anlatır. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sihhatu vel ferah. İnsan şu iki şeyin kıymetini bilememiştir. Biri zamanın kıymetini, diğeri de sağlığın kıymetinidir. Kıymetli kardeşlerim, hutbemi Hazreti Ali Efendimizin şu sözüyle bitirmek istiyorum radıyallahu anh. İnsana dost olarak iktisat, düşman olarak, düşman olarak sadece israf yeter buyurur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn inned dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.
Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers musulmans, nos besoins vitaux sont généralement répartis en trois. Nous pouvons évoquer d'abord notre besoin essentiel de sauvegarde de la vie, de la progéniture, de la raison, des biens et de la religion. Le second besoin concerne les besoins plus généraux. Le troisième point porte sur les besoins qui rendent la vie plus facile et plus belle. Nos savants pensent que les dépenses qui ne sont pas conformes au consentement d'Allah, qui sont en dehors de ces trois groupes de besoins, que le bon sens et la conscience commune ne trouvent pas appropriés, sont considérés comme du gaspillage. Honorables musulmans, dans le verset que j'ai lu au début de notre sermon, et ceux qui, lorsqu'ils dépensent, ne sont ni prodigues, ni avares, mais se tiennent au juste milieu. Notre Seigneur nous demande d'être économe et modéré et de dépenser autant que nécessaire. Dans le hadith que j'ai lu, notre prophète bien-aimé sallallahu alayhi wa sallam dit: mangez, buvez, habillez-vous et faites l'aumône sans prodigalité ni parcimonie. Chers musulmans, Allah n'aime pas ceux qui gaspillent. Le gaspillage consiste à la fois à ne pas utiliser les bienfaits là où c'est nécessaire et dans la mesure nécessaire, et Aussi à leur manquer de respect. Le terme de gaspillage peut être utilisé non seulement pour la nourriture, mais pour tous les domaines. L'un des problèmes les plus négligés aujourd'hui est la perte de temps. Il devrait être du devoir de chaque croyant de contrôler son temps et d'en faire bon usage. Mes frères et sœurs, en rappelant ainsi les responsabilités des croyants, l'islam veut qu'ils restent à l'écart du gaspillage dans tous les sens du terme. Sadaqallahu al-Azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebi ve tekrimen li fekhameti şan-ı şeref safiyyi. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله وبارك على محمد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. Allahümme eyyid kelimete hakkı ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi bütün tehlikelere karşı ne olur koru. Bize dünyada ve ahirette güzellikleri ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün Müslüman kardeşlerimizi bağışla. Şüphesiz sen işiten, dualarımızı kabul edensin.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, çirkinliği, fenalığı yasak eder. Bunları düşünüp tutasın diye sizlere öğüt veriyor. Kıymetli kardeşlerim, bir meseleyi sizlere söylemek istiyorum. Bu mesele tabii biraz sitemdir. Biraz cemaatimize kızgınlık.
Sözüdür. Lütfen dinleyiniz. Dinleyerek hocamıza hak verelim diye düşünürüz. Nedir bu? Biliyorsunuz aylardır camimiz kapalıydı. Bir fiil öğlen ikindi namazlarını kılıyordu. Şimdi camimiz akşam, yatsı, sabah beş vakte açıldı. Yani camimizde özellikle yasaktır diye gelinmiyordu, virüs vardır diyerek gelinmiyordu. Şimdi artık Allah imkanları önümüze açtı, serbestliği verdi. Ama bakıyorsun bizim cemaatimiz, Türk cemaatimiz maalesef akşama, yatsıya, sabaha gelmiyor. Hocam çalışıyoruz diyorlar. Bakıyorsun Afrikalı kardeşimiz, Arap kardeşimiz geliyor, onlar da çalışıyorlar. Onlar yani çalışmadan mı hayatlarını sürdürüyorlar? Kıymetli kardeşler bakınız, Allah bize verilen nimetin hesabını bize soracak. Bu camiyi Türk vatandaşlarımız yaptı. Fakat maalesef yaparken burada ibadet yapmayı unutmuşlar. Bakınız, ben de bir Türk evladınız olarak, bir kardeşiniz olarak sitemimi özellikle Türk kardeşlerime söylüyorum. Zira burada Arap kardeşlerimiz, Afrika kardeşlerimiz zaten yeterince bu camimizi dolduruyorlar. Allah onlardan razı olsun. Onlar olmasa camimiz belki kapanmıştı. Allah elimizde bu nimeti, kıymetini bilmediğimiz zaman almasını da bilir, vermesini de bilir. Ben özellikle bizim milletimize sesleniyorum. Lütfen bu camiyi sahipsiz bırakmayınız. Akşam oluyor, müezzin arıyorsun. Yatsı oluyor, müezzin arıyorsun. Sabah oluyor, müezzin arıyorsun. Artık Arap kardeşlerimize Türk müezzinliği öğretmişiz ki artık sıkıntı duymuyoruz. Ama gözümüz hep Türk vatandaşı var mı? Türk kardeşimiz var mı bugün camimizde diye gözlerimiz kendi vatandaşımızı arıyor. Lütfen kardeşler, özellikle camimizin sorumlu kardeşlerimize sesleniyorum. Örnek olarak, yardımcılarınız olarak, yönetiminiz olarak sizler öncü olarak buraya geliniz. Geliniz ki bu insanlar sizlere bakarak onlar da gelsinler. Sizin kazanacağınız sevap iki katlıdır. İki kat sevap alacaksınız. Çünkü eddellü alel hayri ve kefailihi. Bir hayra vesile olmak, o hayrı yapmak gibidir. Sitemim budur kardeşlerim. Zamanın kıymetini biliniz. Şu camimizi bayram ettiriniz. Sadece cumada değil, diğer vakitlerde de yapınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizleri Allah için seviyoruz. Allah için şu dünyadan ahirete intikal ederken Allah'ın en büyük ibadeti olan namazınızı kılarak huzuruna gitmenizi istiyoruz. Rabbim cumamızı mübarek eylesin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال.